Arkadaşlar yine. Selam şefim, hayırlı işler, hayırlı Allah. Geç kaldı arkadaşlar anarya treni. Saat 4'e geliyor. Sare'nin çekiminden merhaba arkadaşlar. Birazdan hareket edecek Niğde istasyonundan. Az kaldı hareket etmesine. Dişile. Gitti. Baba, şu aracı aç hele ya. Sare'nin treni kalktı arkadaşlar, bağlanmaya iyi seyirler. De bir eksiğimiz var. Makinistlikte geç kalktı makinist. Çünkü neyse arkadaşlar, birazdan geri dönecek. Çok az kaldı hareket etmesine. Şöyle bekleyeyim arkadaşlar. Sare'nin treni bağlanmaya kalktı az önce. Birazdan hareket saati geliyor. Geliyor mu? Aha, geliyor arkadaşlar, kulak patlatan korna. Çok az kaldı. Arkadaşlar, makinist abimden kalkışta korna isteyeceğim. Bol korna. Treni geldi Sare'nin. Ayın 28'inin dizeli geldi arkadaşlar. Merhaba. Ezan okunurken kornaya basmamaları gerekiyor arkadaşlar. İyi seyirler arkadaşlar. Sare'nin treni vagon almaya geldi. Selamünaleyküm şefim, kolay gelsin. Sağ ol şefim, hayırlı işler, hayırlı Allah. Abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Beğenmeyi unutmayın. Trenimiz bağlanıyor. Diğer tarafa geçeceğim. Birazdan kalkış yapacağım. İyi. Yine makinist abimden korna isteyeceğim. Aleykümselam. Görüşürüz arkadaşlar. Öbür tarafa geçeyim ben sahne için. Birazdan çekeceğim.